Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum.
İsim neydi abicim? Kübra. Kübra.
Hı hı.
Bugün Kübra Hanım'la rock delimiyle beraberiz. Heyecan var mı?
Çok.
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 Korkulacak bir şey yok. Ee, tragus kadar diyelim.
Hı.
Yani çok fazla bir acısı yok.
Tamam.
Anlaştık.
Hı hı.
Ee, burada seni üzecek olan tek şey ne biliyor musun Kübra'cığım?
Ne?
Takacağımız piercing sarı değil.
Tamam, sıkıntı yok.
Bunu zaten biliyor olman lazım.
Biliyorum.
Hayırlısı. Evet. Güzel temizleyelim. Şimdi şöyle işaretleyelim bir yerine. Tamam mı?
Çok önde durmasın.
Yakışan yerde durur.
Tamam.
Şöyle bir damar kontrolünü yapalım. Bu damar çok önemli bir şey. Tamam. Şöyle. Şimdi Kübra, ben şimdi delerken böyle biraz baskı yapacağım sana.
Hı. Tamam.
Sen arka tarafa gitme, tamam mı?
Tamam.
Başlıyorum. bir, iki, üç. Bitti.
Oo.
Bu kadar.
Tamam.
Yani ilk, ilk bir acı olacak illaki.
<laughs> Tamam. Şu an bir şey yok.
Yani o da hani anlık bir şey.
Hı hı.
Sonuçta.
Geçti. Şu an iyi.
Şimdi Kübra ikinci aşamadayız.
Tamam.
Piercing'i takacağım.
Hı
Çekiyorum yavaşça.
hı.
Hop, bitti. Şimdi sadece topunu takacağım, tamam mı Kübra? Şöyle yandan biraz. Çok az kaldı.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Kübra dibini temizle. Ondan sonra seni azat ediyorum.
Tamam.
Tamam mı?
Hı hı.
Nasıl acısı?
Sadece delerken. Şu an hiçbir şey yok.
O da dayanılmayacak gibi mi?
Hayır.
Basit değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Kübra Hanım'ın e, piercingiyle baş başayız. Kendisi şu anda çok mutlu.
Evet.
Evet arkadaşlar, yeni e, videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.